Evet arkadaşlar, Trine ikideyiz. Yeni bölümümüze geçtik. En son taşlaşmış ağacı bitirmiştik. Şimdi gölgeli salonlara geçiyoruz. En son hatırlarsanız önümüze ejderha çıkmıştı.
Distant house, a sinister, threatening mood hung in the air like damp mist in the swampland.
Şimdi bakalım.
Finally, a worthy adversary.
Why isn't it attacking?
Aa, kaçırdım. Tutmayı unutmuşum. Burada ejderha gidecek ilk herhalde. Evet.
What?
Ejderha gitti.
Where did it go?
It was an illusion, Pontius. It wasn't real. It just looked like a dragon.
Pontius. Sadece bir yalın yanılsamaymış.
Some guard dog.
It looked frighteningly accurate. I hope we never run into a imitating.
Böyle hemen alalım adamımızı. Kırsın. Karşımıza böcek möcek çıkabilir herhalde. Oo, ne yapacağız? Hmm. Evet. Evet, hepsini açtık. Ama büyücüyle buraya da kutu koymamız gerekiyor. Bir tane küçük koyalım. Bunu da okçuyla vurduğumuz zaman kapı açıldı. Evet. Canımız full. Öldürüyor mu? O hemen öldürmüyor mu? Büyücüyle böyle büyük bir şey yapalım. Oluyor mu öyle? Oluyor. Ama niye öyle oldu, öyle durdu ya? Oo, sağ ol. Büyücüler. Aha, kendi arkadaşını vurdu. Evet, geçtik.
Kapı açıldı. Burayı ilk oynayışım, daha hiç oynamadım. O yüzden bilmediğim birçok şey var. Alttan geçiliyor mu? Yok. Ne oldu? Oo, gülleler. Kafamıza düşmesin mi? Öldürelim şunu. Ölsene be. Hmm, başladık yine. Hop. Evet arkadaşlar, buldum galiba. Şurada şu parça var. Şuraya taktığımız şu parça. Bunu buradan alıp bir şeyle kıracaksınız. Artık neyle kırarsanız. Bunu buradan alıp havayı buraya vereceğiz. Biz de şu tahtanın üstüne çıkıp uçacağız onunla. Daha tam uçmuştuk. Neyse, benim yaptığım gibi yapacaksınız. Ben atlayayım burayı, yapamadım. Normalde geçiyorum. Evet, dediğim gibi geçiliyor. Oo. Baloncu patlatıyor bu ya. Şunu öldürelim. Baloncuklar pis olacak senin yüzünden. Girme böcek. Böcek. Evet. Aa, kaçırdık. Kaçırdık. Kaçırdım. Kızı alalım, kızını. Balon yukarıda patlıyor. Evet. Geçtim, geçtim. İ i i wow. Düşecek sandım bir de. Bir şekilde oh, geçtim. Of, şu aynaları hiç sevmiyorum ya artık. Sinir ediyorlar beni. Az git dayı ya. Düşecek. Oo. Oo.
Thank you for the locket, Rosie. What fun we had.
Madalyon için teşekkür ederim Rosie.
Let's do that again next year.
Ne eğlendik ama.
Happy birthday, darling.
Bunu seneye tekrar yapalım.
I love you, Isabel.
Doğum günün kutlu olsun canım. Seni seviyorum Isabel.
This place is littered with letters between these windows. I don't think we're looking for flowers anymore.
Ama nasıl çıkacağız biz oraya ya? Neyse, ben bulunca tekrar devam edeceğim. Evet, karşıya geçtik. Kalas yaptım üç tane. Sıfırlayıp güçleri. Oo, öldüler. Parçalarım seni. Hey, düşüyorum. Oo, az daha düşüyordum. Evet, geldik. Au. Kestik. Uçan kalas. Ah! Oh be. Sonunda. Gitmeyin. Ha, gidin gidin. Çıkıyormuş gidelim. Koş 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 koş. Geçtim. Aa, yine geçtim. Ay. Ay. Ha, başladı bunlar yine. Of, yine ayna var. Öldüm. Ay. Öldürüyorlar beni, öldürüyorlar. Ha, o taraftaymış. Burada durursam ölümsüzüm.
Uf, yine aynalar ya. Bıktım şu aynalar. Yine kalaslar kurtardı beni. Kalas koydum buraya, öyle geçtim. Şu kalas bir yerden sonra çok işe yarıyor. O yer bu yer. Çıkamıyorsun, çıkıyormuş. Baloncuk çıkmıyor, çıkıyor ya. Oldu. Parçalarım alayınız. Siz kimsiniz lan? Yuhu, yuhu, yuhu. Cuppa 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 cuppa. Oo, burası da neresi?
Welcome, strangers. You came through all the traps I laid out for the goblins.
Goblinler için kurduğum tuzakları açtınız. Evet arkadaşlar, bu bölüm bir bölümümüzün daha sonuna geldik.
I am Queen Rosabelle. I was ruler of these lands once.
Bu bölüm de bitti.
What do you know about these goblins?
Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.